Gidip geliyor çünkü internet. Evet. Dün programın çalışmasıyla alakalı biraz işlemler yaptık genel anlamda. Bugün de standart primitifler nedir? Çünkü biz primitiflerin üzerinden gideceğiz. Arkadaşlar. Evet, seste sorun muhtemelen internet az herhalde. Biraz yavaş çekiyor gibi internet. Evet, şu standart primitifler komut panelinin olduğu yerde geometri kısmına geldiğimde standart ve extended primitifler var. Extended'ları çok kullanmıyorum ama bahsedeceğim basit bir şekilde. Standart primitiflere geldiğimde box dediğimde genelde çizim yöntemi aynıdır arkadaşlar, benzerdir. Mouse'un tuşuna basılı tutup bırakıp yukarı doğru çektiğinizde yüksekliği veriyorsunuz. Bakın basılı tutuyorum. Taban alanı, width ve length, height kısmı sağ tarafta görüyorsunuz. Bırakıyorum yukarı doğru height. Height her zaman yukarı doğru olan kısım değildir. Front görünüşte çizecek olursanız height bu tarafa doğru olan kısımdır dikkat ederseniz. Basılı tutup bıraktım, yukarı doğru çekiyorum. Tıkladığımda <clears throat> sağ tarafta length, width, height üzerinde sayılar yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sayıların yanındaki oklara spinner diyoruz. Biz bunları yukarı aşağı hareket ettirirsek bile mouse'un sol tuşuna basılı tutup hızlı bir şekilde nesnenin parametreleriyle oynayabilirsiniz. Ancak şöyle bir durum var. Siz nesnenizi çizdikten sonra ekran tıklayıp bırakırsanız burası sıfır olur. Bu ne demektir? Siz bir nesne çizdiniz, ikinci nesneyi çizmeye başladınız tıkladığınızda dışarıya. Dolayısıyla ikinci nesne çizmediniz, kaldı öyle. Dolayısıyla buradan bunu arttıramazsınız. Bunu arttırmak istiyorsanız veya herhangi bir nesneyi arttırmak istiyorsanız, şurada şu anda box'tayım, bakın buna escape dedim. Herhangi bir nesneyi seçiyorum. Seçtikten sonra modifier sekmesine hemen ikinci sekmeye geliyorum. Genelde bu iki sekmeyle uğraşacağız. Modifier sekmesinde seçmiş olduğum nesnelerin box, width, length ve height ile oynayabiliyorsunuz. Gerekirse F4 tuşuna bastığımda şurada segmentlerimiz vardır arkadaşlar. Bu segmentleri de gerekirse vereceğim. Yalnız bu segmentler, dikkat edin, ileride modelleme işlemi yapacağız. O modelleme işleminde bize lazım olacak. Yani ben nesneyi eğer eğip bükeceksem, bakalım şöyle bir bend diyeyim mesela. Nesneyi böyle bükeceksem tamam, bu segmente ihtiyacım var. Hatta box'a geldim, fazlasıyla bu segmente ihtiyacım olacak. Ama ben bu nesneyi şurada çöp kutusuna atabiliyoruz. Eğer ben bu nesneyi sadece bir box olarak kullanacaksam kesinlikle burayı sıfırlayın arkadaşlar.
<clears throat> Geldim sphere. Sphere dediğimde bir küre işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Bu kürenin taban alanı, bak tabanı aşağıda. Önden çizerseniz burada, soldan çizerseniz burada. Çizdikten sonra bunun parametrelerine geldiğimde radiusuyla oynayabiliyorsunuz. Segment sayısıyla oynayabiliyorsunuz. Bu segmentleri yine kullanacağız gerektiğinde. Burada Slice on diye bir seçeneğim var. Birçok nesnede var. Slice'la kesiyorsunuz bu nesneyi. Hemisphere derseniz de slice'ı sıfır yapayım ben bunu. Mesela hemisphere dediğimizde yarım küre. Eğer bu nesneyi bu şekilde bir nesne olarak görmek istiyorsanız, yani şu şekilde bir nesne olarak görmek istiyorsanız, siz sphere'i buradan çizip buradan çizdikten sonra hemisphere derseniz arkadaşlar yandan kesecektir. O yüzden çizdiğiniz kısım önemli. Sphere'i çizdik. Slice on dedik ve nesneyi kestik diyelim. 270 diyelim. Derece 270 kestik diyelim. Ve bunu yine işte şu şekilde bir rotate yapalım. Şöyle bir oturma eleman olarak düşünecek olursanız yine bunu ne yapıyoruz biz? Top'ta çizmiyoruz veya perspektifte çizmiyoruz. İlgili görünüşte çiziyoruz ve ilgili görünüşte slice on deyip parçayı kesebiliyoruz. Ve bakın size güzel bir oturma nesnesi oldu. Geleceğim. Burada nesneleri kopyalamayı da anlatacağım ben size. Şöyle bir copy diyeyim. Bakın neler yapabileceğimizi, yani standart primitif deyip geçmeyin arkadaşlar. Ufacık bir standart primitifle nesneyi bak hemen yukarı çektim. Buraya böyle kopyaladım. Bakın stretch'i göz kararı yapıyoruz demiştik yani. Şimdi iki tane nesnem belli zaten boyutları. Ortaya getirdim ve bunu bunların boyutu kadar biraz da şuradan X'ten çektiğim zaman, biraz da yukarı doğru Y'den çektiğim zaman <clears throat> basit bir oturak bank ne derseniz ortaya çıkmış oldu. Örneklerle biraz göstereyim ki kafanızda biraz daha kalıcı olsun diye. Silindir dediğimde basılı tutup bıraktığımda yukarı doğru, önden çizerseniz bu şöyle durması lazım. Evet. Soldan çizerseniz şu şekilde çizilecektir.
Burada dikkat etmemiz gereken silindirde yine bu çok ama çok önemli arkadaşlar. Buradan radius'unu, height'ini ayarlayabiliyorsunuz. Height segment bakın çok önemli. Bu height segmentimiz 5 olarak veriyor. Bizim bunu sıfırlamamız lazım. Biraz önce bahsetmiştim. Hani nesneyi eğip bükmemiz gerektiğinde, bend diyelim mesela, eğip bükmemiz gerektiğinde nesnenin height segmentini biz ne yapacağız? Arttıracağız. Bolca vereceğiz gerekirse. Ama nesneyi eğip bükmüyorsak bunu kullanmayacağız. Atıyorum 50 diyelim segmenti verdik. Daha önce 50 segmentli bir silindir çizmişiz diyelim. Bu 50 segmentli silindir çizdikten sonra çizeceğimiz ikinci silindirde yine 50 segmentli olacaktır. Biz bunu F4 ile görmediğimizi farz edersek bakıyoruz. Yine silindir diyelim. Bakın yine ne yapıyor? 50 segmentli silindir çiziyor arkadaşlar. Peki bunun bize ne zararı var arkadaşlar? Çalışırken performanslı çalışabilmeniz adına sizin segment sayılarını düşük tutmanız, mümkün olduğunca düşük tutmanız gerekiyor. Nedir? 7 tuşuna bastığımızda klavyeden burada nesnemizin poligon ve vertex sayısını görürsünüz. Buradaki artı tuşuna tıkladığımızda Configure Viewports kısmında <clears throat> statistik kısmına geldiğimizde Show Statistic in Active Viewport seçeneğinin kısa yolu 7'dir arkadaşlar. Klavyeden 7 tuşuna, numara kısmından değil dikkat edin. 7 tuşuna bastığınızda nesnenin üzerinde görmüş olduğunuz şuradaki kare yüzeyle, hatta bunlara üçgen yüzeyler de bazen devreye giriyor. Yani orada çizgi olmasa bile bir kare yüzeyi iki tane üçgen yüzey olarak görebiliyor. Bunları biz poligon diyoruz. Bu poligon yüzeylerin birleştiği yerlere de, noktalara da vertex diyoruz arkadaşlar. O vertexleri. Bunların sayıları şu anda 1800 poligon. Yani siz nesnenizi şöyle ekranda bir hareket ettirdiğinizde bu 1800 poligon program tarafından hesaplanıyor. Bununla beraber render dediğinizde bu 1800 poligon hesaplanıyor. İşte bu objemizin ne olduğunu düşünelim. Bir demir korkuluk, bir demir parmaklık olduğunu düşünelim ve biz bunu 100 adet şöyle ben 100 tane bunu anlatacağım dediğim gibi kopyalama işini 100 tane kopyaladım. Benim demir parmaklığım var. Bakın ne oldu? 181.800 poligon. 180.000 poligon oldu. Şimdi gelelim biz bu 180.000 poligon eğer 49 segment değil de bunları biz ilk baştaki 5 segment olarak düşünseydik, bakın 21 bin poligona, bir anda 21 bin poligona düşündük ekrandaki sayıyı. Bu poligon sayınız milyonları bulacak arkadaşlar çalışırken. O kadar çok hazır nesne falan getireceksiniz. O kadar çok nesneleriniz olacak ki böyle sıkıntılarınız olacak. Milyonları bulacak. O zaman ne yapacaksınız? Bir süre sonra bilgisayarınız kasmaya başlayacak. İşte kasmaması için bunlara çok ama çok dikkat etmeniz lazım. Ben 5 değil de bunu 1 yapsaydım. Çünkü eğip bükmüyorum. Nihayetinde bir siz söyleyin. Korkuluk 21 bin poligondan bir anda 7 bin poligona düştük bakın. Hatta ve hatta bunu 1 dedik, evet. 7000 poligon. Bakın cap segment lazım olduğunda kullanacağız ama sides kısmı bu 10 olsaydı biraz kırık kırık gözüküyor ama yakından. Şimdi biz 4'e indik bakın. Uzaktan baktığımızda render'da biz bunu şu kısımdan arka planında background beyaz yapalım. Evet, bakın şöyle tekrar perspektiften render. Bakın hiç kırık kırık olduğu belli oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Yani uzaktan bakıyorsun. Nihayetinde bir dediğim gibi nedir? Korkuluktur. Bunu kalkıp 10 bile bazen çok olabilir. Yani böyle bir korkuluk kullansam ben 10 falan kullanmam. 5 kullanırım. Sonuçta belki de 6 kullanırım. Sonuçta ne yapacak? İki tane objenin arasında kalacak bir nesne. 2000 poligona bakın, 182.000 poligondan 2000 poligona girdik, düştük arkadaşlar. Bu sizin performanslı çalışabilmeniz için çok ama çok önemli bir olay. Buna lütfen çok dikkat edin. Tekrar 7 tuşuna basalım. Buradaki sayıları hangi ekrandaysanız o ekran çıkacaktır sayılar. Tabii kullanacağınız objeye göre gerekirse size kısmını 18 değil 30 yapacaksınız. Belki 20 yapacaksınız. Bu şeye göre değişecek. Slice on bakın. Bunda da var arkadaşlar. Slice on dediğimizde parçayı kestik. Height'ini birazcık radius'unu, height'ini azaltalım. Bakın neler yapabileceğimize dair size yine bir şeyler göstereyim. Kopyalama işlemine bakın. AutoCAD'de mesela böyle bir kopyalama yapamıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz onu? O kopyalama işini array ile yapıyordunuz değil mi? Bu da array'in hemen hızlıca kısaltılmış hali. Bunları dediğim gibi anlatacağım. Ne yaptık? Basit bir merdiven yapacağız mesela. Seçiyorum. Tek tek şunları seçmek yerine seçiyorum bunu. Alt tuşuyla bu arkadaşı iptal ediyorum. Ne yapıyoruz?
Burayı tekerlekle tıklıyorum, yukarı alıyorum bakın. Buradan seçmem mümkün değil çünkü üst üste binmiş nesneler. Alt tuşuyla buraya geliyorum. Buradan tekerlekle tıklıyorum. Seçimden çıkmayayım. Alt tuşuyla buraya geliyorum. Bakın tekerlekle tıklamamın sebebi seçimden çıkmaya. Böyle olsa seçimden çıkacağım. O yüzden tekerlekle ekranda dolaşıyorum. Bu alışkanlık olsun. Normal nesne seçmeseniz bile ekranda tekerlekle dolaşırsanız alışkanlık olur. Silindir dediğimde basılı tuttum. Ortaya bir silindir attım. İşte bakın basit bir döner merdiven yaptık. Bu döner merdiven olayına hazır merdivenlerimiz var. Onlarda da bakacağız. Yani bunun hazırı da var arkadaşlar ama hani ben sizin ne yapabiliriz sizi göstermek açısından dedim. Mesela burada bir tüp var. Silindire benzer. Tüp basılı tutup bırakıyorum. İçeri doğru tıklıyorum. Yukarı doğru çekiyorum. Ne yapıyor hemen? Yapacağınız ilk iş nedir arkadaşlar bu gibi nesnelerde? Height segmenti düşürmek. Radius 1, Radius 2, Slice dediğimizde, Slice on dediğimde parçayı kesebiliyorsunuz. İşte burada da basılı tutup belki hop tık tık dediğinizde merdivenimizi duvarla kapattık. Ne yaptık? Slice on dedik. To ile de buraya kadar işte kapalı bir merdiven yapmış oldunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde mekanınızın içerisine gibi. Kenarlarını kapattık gibi. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Torus dediğimizde Ctrl Shift Z dedik. Evet. Torus basılı tutuyorum, bırakıyorum, ileri geri hareket ettiriyorum. Bir simit şeklinde Radius 1 oynayabiliyorsunuz. Radius 2 oynayabiliyorsunuz. Twist segment sayılarını arttırabiliyorsunuz. Sides kısmını arttırabiliyorsunuz. Bu şekilde. Slice on dediğinizde de parçayı kesebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bunu buradan çizerseniz parçayı döndürmek zorunda kalmazsınız. Evet. Teapot biliyorsunuz bir çaydanlık. Yani bu çaydanlık bazen işinize yarayabiliyor. İlk dersinde hatırlarsınız bundan bir bardak yapmıştık. İstemediğiniz kısımları çıkartıp işte ne bileyim bir şekerlik, bir <clears throat> kupa, çay kupası olarak bunu kullanabilirsiniz. Streç yaparsınız gibi.
Cone dediğimizde koni basılı tutup bırakıyorum. Yani silindir gibi bakın. Basılı tutup bıraktım. Yukarı doğru çektim. Bu sefer silindirde tık dediğimde bitiyordu. Ama bunda işlem bitmiyor arkadaşlar. Tık dediğimde ileri geri hareketini yaptığımda konimiz ortaya çıkıyor. <clears throat> Hemen ilk yapacağım iş segmenti kapatmak. Bir abajur değil mi mesela bundan yapılabilir. Height'ini yaptık. Segmentler yine cap segmente ihtiyacımız varsa. Yine bakın slice on dediğimde bu parçayı slice yapabilirsiniz. Delete dediğimde. Geosphere dediğimde basılı tuttuğumda bir sifer yapıyor. Önceki siferden farkını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Farkı nedir? Belli. Yüzeyler değil mi? Üçgen yüzeyler burada çıkıyor. Bu üçgen yüzeyler tetra okta ikosa şöyle geleyim. Renk parlama yapıyor. Şöyle gelelim. Evet, daha iyi. Bakın radius, segment sayısı. Burada yüzeyleri şöyle büyüteyim. Baktığımızda tetra, okta, ikosa var. Tetra dediğinizde segmenti arttırabilirsiniz. Üstteki yüzeyler üçgenle başlıyor. Bakın şu kısım üçgen. Okta dediğimizde bu dörtgen oluyor. Yüzeyler hep üçgen gidiyor zaten. İkosa dediğimde bu beşgen oluyor. Yani buradaki kalan üçgenlerin şekilleri de değişebiliyor. Yani tepe kısmına göre adlandırılıyor bu. Tetra, okta, ikosa. Ne işimize yarayabilir? Mesela hemisfer dediğimizde bu tam yarım küredir. Yavaş yavaş alttan itibaren yarım küre olmuyor diğer küredeki gibi dikkat ederseniz. Onu da yapabiliyoruz. Slice diye bir komutumuz var. Slice'da yavaş yavaş kesebiliyoruz. Segment sayısını azalttığımızda işte ne bileyim şey düşünün, hani böyle çadırlar olur ya dışarılarda konser alanlarında böyle alt taraflarında silindirik borular olur, küreler olur. Borular birbirine bağlanmıştır kürelerle. Mesela bunu böyle bir şey yapmak istediğinizde kalkıp silindiri çiz. Ya bir silindir çiz. Üstüne bir sifer küre çiz. Sonra bu küreyi kopyala. Silindiri kopyala. Buraya getir. Bunu döndür. Tekrar bir küre yap gibi böyle uğraşmanız çok zordur arkadaşlar. Yani bu şekilde parçaları tek tek yapmanız çok zordur. İşte burada Sphere, lattice diye bir şeyim var. Yeri gelmişken söyleyelim. Modify liste geldiğimde lattice, bunu bir köşeye yazın. Güzel bir komuttur. Lattice dediğinizde böyle nesneyi segmentlerine ayırır. Daha doğrusu segmentlerini kullanır diyelim. Mesela bir box düşünün. Bu box'ımızın üzerine ben lattice dediğimde bu nesnenin joint kısımları, struts kısımları, çizgi segmentler ve ikisini de kullan. Struts dediği kısımların radiuslarını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bunların segment sayılarını gerek yok. Size'ını arttıralım. Yuvarlak olsun mesela. Yuvarlak çubuklar. Bunların tetra okta ikosa şeklinde yine şu kısımlarını ayarlayabiliyorsunuz. Radius'unu ayarlayıp segment sayısını da arttırdığınızda bu. Mesela box'a gelip ben bunun segment sayısını şu kutucuğa tıkladığınızda lattice'i görmüyorsunuz. Bakın box olarak görüyorsunuz. Şu lattice etkisini lattice'e çıktığınızda görürsünüz normalde. Bu birçok şeyde vardır. Box'a gelip şu etkiyi açarsanız lattice'e çıkmadan üstteki etkiyi görebilirsiniz. Bakın bir segment koyduğumda bu lattice'te de çıkıyor, görüyorsunuz. Aynı şekilde lattice'in üzerinde bu segmentleri de görebiliyorsunuz. Bunun üzerine geleceğiz. Mesela edit mesh dediğimiz bir modify uygulayıp bunu alıp bunları çekebileceğiz gibi şekiller yapabileceğiz. Ne oldu? İşte bir çelik konstrüksiyon değil mi? Gibi kullanabilirsiniz bunları arkadaşlar. Okay. İşte burada da biz o şeyi gelip şu arkadaşın üzerine bir lattice geosferi mesela biraz daha segmentini azaltalım. Bunun üzerine bir lattice koyduk. Lattice'in üzerine bir radius'la şunları mesela birazcık incelttik. Biraz size kısmını arttık, yuvarlattık. Biraz daha ince yaptık. Buraya geldik. Bunun radius'unu birazcık küçülttük. Segment sayısını biraz arttırdık. İşte bakın sizin o küre ve şey yapısı oluştu. İşte bunun üzerine çadır yapacağız mesela. Sağ tuş clone dediğimde bunun üzerine bir tane kopya alır arkadaşlar. Copy instance'ı anlatacağım ben. Şöyle copy diyelim. Bakın iki tane parçam oldu, görüyor musunuz? Nesne üzerine. Bunun kısa yolu Ctrl C, Ctrl V değil arkadaşlar. Ctrl V'dir direkt. Ctrl V ile copy diyelim. Bir tane nesneyi kendi üzerine direkt alabiliyorsunuz. Ve bu nesneyi şöyle rengini değiştireyim, farklı olsun. Bunun üzerindeki lattice sekmesini, lattice modifier'ını daha doğrusu çöpe atarsam gördüğünüz gibi bunun radius'unu da birazcık arttırdığımda İşte bunun segmentini de arttırdık. Üst kısmı oluştu. Dediğim gibi geleceğim, edit mesh diyelim. Bu mesh'i anlatacağız. Şöyle siz bunu isterseniz şöyle alt tuşuyla iptal ettim bakın burayı. Delete ile sildiğimde iç kısmı açıldı. Aynı şekilde şu arkadaşı bakın isolate selection diyorum. Tek başına bırakayım çalışabilmek için dün bahsetmiştim hatırlarsanız. Edit mesh diyelim. Bu edit mesh'i anlatacağım. Şu kısmı seçtim. Alt tuşuyla şunları iptal ettim. Delete dedim. Alt kısmı bakın gitti. Exit isolation mode dedik. <clears throat> Gördüğünüz gibi şeklimiz oluştu. Gerekirse buna bir malzeme verebileceğiz. Cam malzeme. <clears throat> O cam malzemeyle de iç kısmı görünecek şekilde gelecek. Gibi arkadaşlar <clears throat> değişik şekillerde bunları yani geosferi falan kullanmanız mümkündür. Tübü anlatmıştık. Piramit dediğimizde piramit basılı tutuyorum. Bırakıyorum, yukarı doğru çekiyorum. Bir piramit oluşuyor. Kenar alt tabanı dikdörtgen veya kare olan bir piramit. Bunun width'ini, height'ini, depth'ini kullanabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Bunu da bir çatı olarak kullanabilirsiniz veya başka bir nesne olarak. Segment veriyorsunuz. Gerekirse bakın bu vermiş olduğunuz segmentler dediğim gibi modelleme işlemi yapacaksanız, nesneye bir modelleme uygulayacaksanız convert to mesh diyelim mesela. Bunun üzerine bir modelleme işlemi gerçekleştireceksiniz. İşte bunun için kullanabileceğiniz bir şeydir, segment olayı. Tabii her tarafa vermeniz gerekmiyor. Sadece bu yüzeyi kullanacaksanız bu yüzeylere segment vermenin bir anlamı yok. Niye? Gereksiz yere biz şeyi segment sayısıyla makineyi yormuş oluruz arkadaşlar. Hiç gerek yok. Plane dediğimizde plane düzlemsel bir yüzeydir arkadaşlar. Height ve width'i vardır. Length segment gibi segmentler vardır. Bunu biz düz bir yüzey olarak düşünün. İşte perde yapmakta, çarşaf yapmakta, yüzey yapmakta gibi yerlerde kullanabiliyor. Yani dağ tepe yapma gibi yerlerde kullanabiliyoruz. Tabii bunun segment sayılarını arttırarak öyle diyelim mesela neredeydi bu görebilirsek Paint Deformation'la kapatalım. Yine bir örnek yapalım. Push pull F4 dersek. Burada bakın çıkıntıları görebiliyorsunuz. Biraz daha arttıralım, biraz daha büyütelim. Evet. Basit şekilde. Evet, nesne üzerinde bu şekilde dağ, tepe, bayır yapmanız gerektiğinde işte bu plane yüzeyini kullanmamız gerekebiliyor gibi. Gördüğünüz gibi düzenleme işlemini yapıyoruz. Relax'le yumuşatma gibi işlemleri yapmakta bu plane kısmını kullanabiliyoruz. Dediğim gibi cam yapabilirsiniz, perde yapabilirsiniz. Birçok şeyde bunu kullanabilirsiniz. Buradaki standart primitiflerle çok fazla şey yapabilirsiniz. Bunu çizdikçe çizdikçe göreceksiniz. Yani yaptıkça daha çok şey aklınıza geliyor arkadaşlar açıkçası. Extended primitifler var tabii. Ama bu extended primitifleri ben çok kullanmadım. <clears throat> Çok ihtiyacım olmuyor. Yani bunu yapabileceğimiz şeyleri standart primitiflerin üzerine modifier'ları ekleyerek de yapabiliyoruz açıkçası. <clears throat> Çok da elzem şeyler değil ama görmek lazım. İşte Hedra basılı tutup bırakıyorum. Şöyle bir nesne. Cube, star 1, star 2. Bunların ne olduğunu ezberlemenize gerek yok. Ekranda bunlarla oynayarak görebiliyorsunuz. Yani belki bir gün işinize yarayabilir. <clears throat> Ama benim hiç yaramadı. Hedra, işte Torus Knot var. Basılı tutuyorum, bırakıyorum, ileri geri yaptığımızda bunların radiuslarıyla, segmentleriyle ve PQ değerleriyle oynayarak farklı farklı nesneler elde edebiliyorsunuz. Hani bunlara bir bakın derim ben. Aynı bizim şeyler gibi, siz söyleyin, standart primitifler gibi çalışma şekli. Baktığımızda bakın. Mesela oturak kısmı bundan yapılabilirdi. Mesela kapsül var. Kapsülün bundan farkı şuradaki cap height. Bunu oynayabiliyorsunuz. Oil tank'ta. Oil tank'ta bunu oynayamıyorsunuz. Gibi <clears throat> birçok şey var. Burada en çok kullandığım, yani bunlardan ziyade mesela L extend'de falan basılı tutun, bırakın, ileri geri hareket ettim. Kalınlığını verin. Yani bunu bir duvar olarak düşünebilirsiniz belki ama hani duvar olarak bunu kullanmıyorum. Daha çok line'lar kullanacağım.
Yani şöyle geldiğimizde bunun şununla oynayabiliyorsunuz. Bununla oynayabiliyorsunuz. Bunun C'si var mesela. C'ye benziyor. Duvar yapmak için bu gerek yok. Box'lar veya ileride göreceğiz. Neler var? Line'lar var arkadaşlar. Line'ları kullan. Hazır wall'larımız da var ama hazır wall'ları da ben çok kullanmıyorum. En güzeli line'lar burada daha çok kullandım. Burada kullandığım şu var. Chamfer box belki kullanabilirsiniz. Nedir? Box'ı çiziyorum, tıklıyorum. Tıkladıktan sonra iş bitmiyor. İleri doğru hareket ettiriyorum. İleri doğru hareket ettirdiğimde nedir bu? Tık dediğimde ne yapıyor? Köşeleri yuvarlak bir box çiziyor. Segment kısmını, fillet segmenti arttırmamız lazım burada. Yuvarlak görebilmemiz için. Width ve length.
Hocam dakikamız az kaldı. 1,5 dakikamız kaldı. İsterseniz kapatalım. Hemen yeni bir tane Zoom açalım. Devam edelim.
Tamam, olur. Olur. Şimdi o zaman devam ediyoruz.
Tamamdır. Evet.